11. Kumu yıkamadan kullanmayın. Yeni aldığınız veya bir süredir kullanmadığınız taban malzemelerini temizlerken temiz bir kovanın içinde sadece suyla yıkayın. Kullandığınız kova deterjan veya çamaşır suyu gibi kimyasal maddelerle temas etmesin. Yıkarken tuz da kullanmayın. Kuma eklediğiniz su berrak hale gelene kadar yıkamayı sürdürmelisiniz. Akvaryumcular size gerek yok, biz zaten yıkıyoruz gibi şeyler söyleseler de siz işinizi sağlama alın ve kumu iyice yıkayın. Akvaryumu kurarken önce kumu ekleyin, sonra suyu bulandırmamaya çalışarak yavaş ve dikkatli bir şekilde suyu ekleyin. 12. Vatoz olan akvaryuma tuz atmayın. Forum sayfalarında her hastalık için, her balık için tuz kullanımı önerilmeye başlandı. Kulaktan dolma bilgileri uygulamayın. Vatozlar için tuz ölümcül bir maddedir. Bu nedenle kesinlikle hangi amaçla olursa olsun vatoz akvaryumuna tuz eklemeyin. 13. Akvaryum almadan önce balıklara karar verin. Akvaryum hacmi ve ölçüleri balıklarınızın sağlığı için çok önemlidir. Doğru olan önce beslemek istediğiniz balık türüne ve sayısına karar verip sonrasında akvaryumu satın almaktır. Diğer senaryoyu ele alalım. Bir yerden elinize bir akvaryum geçti diyelim. Hemen akvaryumcuya gidip balık almayın. İnternetten araştırma yapıp akvaryum ölçülerinize en uygun balığı seçin. 14. Balık ölümlerinin en önemli tetikleyicisi strestir. Stres balıklarınızın bağışıklık sistemini zayıflatır. Bunun yanında strese giren balık yem yemez. Haliyle balığınız hastalıklara çok daha kolay yakalanır ve ölür. Küçük akvaryum, yetersiz filtreleme, uyumsuz balıkların aynı akvaryuma konması stres sebeplerinden en önemlileridir diyebiliriz. Yani balıklarınızı küçücük akvaryumlara tıkarsanız, akvaryum kapasitesinin çok üstünde balık doldurursanız, akvaryuma dandik bir iç filtre takarsanız balıklarınız kısa sürede ölmeye başlar. Bu zalimliği yapmayın. 15. Balıkları rahat bırakın. Planlamayı iyi yapıp bilinçli bir şekilde akvaryum kurmak bu noktada çok önemlidir. Dekor, filtre, ısıtıcı, kum, besleyeceğiniz balık türleri, bunlara akvaryumu kurmadan önce karar vermelisiniz. İyi planlanmış bir akvaryuma müdahale etmeye gerek kalmaz. Doğal bir ortam oluşur ve balıklarınız strese girmez. Sizin yaşayacağınız kararsızlıklar neticesinde sürekli akvaryuma müdahale ederseniz bu balıklarınızı olumsuz etkiler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olun. Her türlü soru, görüş ve fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Akvaryum Rehberi'nin bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.